Selam gençler, ikinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışmamıza başlıyoruz. Örnek Akademi olarak senin için harika bir sınav hazırladık. Dikkatli dinleyip not alıp takip edersen yüz cepte diyorum. Unutma, bu benim yazılımın cevap anahtarlı P D F'ini videomun altında bulabilirsin. Videoyu dinledikten, takip ettikten, notlarını aldıktan sonra oradan çıktısını alıp tekrardan kullanabilirsin. Bir arkadaşına verebilirsin diyorum. Birinci soruyla başlıyorum. Sorumu şöyle yukarı doğru kaldırdım. Aşağıda verilen düzenekler kullanılarak ısınmanın maddenin cinsine ve kütlesine bağlı olduğunu kanıtlamak istenirse hangi düzenekler kullanılır yazınız demiş. Burada kanıtlanmak istenen maddenin cinsi ve kütlesi arkadaşlar bağımsız değişkendir. Peki bağımsız değişken nedir? Bizim özgür irademizle değiştirdiğimiz değişkendir. Yani iki düzenek arasındaki farktır. Bu durumda bağımsız değişken dışındaki diğer tüm değişkenlerin aynı olması gerektiğini lütfen unutma. O zaman birinci değişkenimiz olan maddenin cinsini yazalım. Maddenin cinsi. Bunu yazdım. Arkadaşlar düzeneklerime bakıyorum. Bu düzeneklerde sadece cinsi farklı olmalı, geri kalan X sıcaklıkları, kullanılan ısıtıcı sayısı ve bu maddelerin kütleleri eşit olmalı. Bu düzeneklerden K ve N düzeneklerini kullanarak maddenin cinsinin ısınmanın e, bağlı olduğunu, ısınmanın cinsine bağlı olduğunu kanıtlayabiliriz. Bu durumda K ve N yazabilirim. K ve N. K ve N ısınmanın maddenin cinsine bağlı olduğunu kanıtlamak için kullanabiliriz. İkinci bağımsız değişkenimiz neydi arkadaşlar? Kütle. Maddenin kütlesi. Burada da arkadaşlar bu bağımsız değişkenimiz sadece kütleleri farklı olmalı. Maddenin cinsi aynı olmalı. Ee, X sıcaklıkları aynı olmalı. Kullanılan e, ısıtıcı sayısı aynı olmalı. Burada da L ve M'ye baktığım zaman L ve M bu kurala uymaktadır arkadaşlar. Birinci sorumuzu bu şekilde halletmiş olduk. on puan cebe indirdik. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Bir sonraki sorumuz şöyle gelmiş. Aşağıda verilen basit makine türlerinin sağladığı avantajları altına yazınız. Arkadaşlar unutmayalım. Tüm basit makinelerin ortak özelliğidir İş kolaylığı sağlamak. O zaman bu durumda burada bulunan çıkrık, sabit makara ve vidanın hepsi için ortak bir avantaj yazabiliriz. İş kolaylığı sağlamak. Hemen yazalım. İş kolaylığı sağlar. Bu durumda sabit makara için ve vida için de denden koyabilirim. Hemen şuralara ekstradan bir avantajı varsa onları yazalım. Çıkrığın arkadaşlar ekstradan avantajı kuvvetten ya da yoldan kazanç sağlayabilir. Nasıl mı? Buradaki çıkrığın e, basit makine çeşidine göre değişir. Örneğin merdanede yoldan kazanç kuvvetten kayıp varken bisiklet pedalında kuvvetten kazanç yoldan kayıp vardır. Bu durumda kuvvetten ya da yoldan ya da yoldan kazanç olabilir. Olabilir yazdım. Burada arkadaşlar kuvvetten ya da yoldan dedik arkadaşlar. İkisinden birisinde de olabilir diyoruz. Şurayı hemen silip tekrardan güzelce yazmak istiyorum. Kuvvetten ya da yoldan kazanç olabilir. Sabit makara için ise arkadaşlar kuvvetin yönünü değiştirerek iş kolaylığı sağlıyordu. O zaman iş kolaylığı yazdığımıza göre kuvvetin yönünü değiştir yazabiliriz. Kuvvetin yönünü değiştirir. Yönünü değiştirir. Kuvvetin yönünü değiştirerek iş kolaylığı sağlar. O zaman vida. Vida arkadaşlar, vidanın, vidanın tanımı neydi? Bir silindir etrafında eğik düzlemin sarılmasıyla elde edilen basit makineydi. O zaman basit makinelerde kullandığımız düzeneklerin herhangi birinde bir eğik düzlem varsa eğik düzlemlerde daima kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardı. E, eğik düzlem şimdi vidanın yapısında da var. O zaman ne diyeceğiz? Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp sağlayacaktır. Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp olur diyoruz. Bu şekilde ikinci sorumuzu da halletmiş olduk arkadaşlar. Hop, on puan da cepte. Bir sonraki soruya doğru hareket edelim. Şimdi bir sonraki sorumuz, üçüncü sorumuz şöyle gelmiş. K V L maddelerine ait ısınma grafiklerini çizerek ne yapacağız? Önce bir ısınma grafiği çizeceğiz. Maddelerin hal değişim sıcaklık değerlerini yazınız. Hal değişim sıcaklık değerleri. Şimdi arkadaşlar hal değişim sıcaklık değerlerini tabloda bulurken şuna dikkat etmemiz lazım. Bir sıcaklık değeri birden fazla eğer tekrar edilmişse bu benim hal değişim sıcaklık değerimdir. K'ya baktığım zaman otuz santigrat derece iki defa tekrar etmiş. doksan santigrat derece iki defa tekrar etmiş. Bu durumda otuz santigrat derece K için erime, doksan ise kaynama sıcaklık değeridir derim. L için ise arkadaşlar eksi on santigrat derece iki defa tekrar edilmiş. altmış santigrat derece iki defa tekrar edilmiş. K L için ise arkadaşlar eksi on erime sıcaklık değeri, altmış ise kaynama sıcaklık değeridir diyorum. O zaman erime ve kaynama diyelim. Erime ve kaynama yazdım. K için arkadaşlar ne demiştik? otuz santigrat derece erime, doksan santigrat derece ise kaynama sıcaklık değeri demiştik. L için ise arkadaşlar hemen L yazalım. Eksi on santigrat derece erime, altmış santigrat derece ise kaynama sıcaklık değerimdir diyorum arkadaşlar. Hemen o zaman grafiğe geçebiliriz. X ve Y eksenlerimi çizelim. X, Y eksenim. Arkadaşlar buradaki Y eksenim sıcaklık santigrat derece değerinden. Zaman da X eksenim diyorum arkadaşlar. Şimdi K'yı çizmeye başlayalım. K on beş santigrat derecede başlamış. Şuraya on beş santigrat derece olarak belirleyelim. Kaça kadar ısınmış? otuza kadar ısınmış. Çıkardım. otuz santigrat derece şurada bir yer olsun. otuz santigrat derece sonra bir hal değiştirmiş. Sonra doksana kadar çıkmış. Burada tekrardan hal değiştirmiş ve bu şekilde bitmiş arkadaşlar. Hop, burayı da doksan santigrat derece olarak belirleyebilirim. Toplam yirmi bir dakika sürmüş arkadaşlar. Ne kadar? yirmi bir dakika süren bir e, ısınma grafiği diyoruz.
Şimdi L'ye geçecek olursak arkadaşlar eksi on santigrat derecede başlamış. İlk hal değişimi eksi on olduğu için hop eksi onu şöyle düz bir çizgiyle başlıyorum. altmış santigrat dereceye kadar ısıtmışız arkadaşlar. O zaman altmış da şuralarda bir yerde olur diyoruz. Getirip şuraları belirleyecek olursak şunu şu şekilde birleştirmemiz lazım. Sonra ise arkadaşlar yüze kadar çıkmış ve burası onun için de yirmi birinci santigrat derece yirmi birinci dakika oluyor. Şurası da yüz santigrat derece oluyor. Evet, bu şekilde e, ısınma grafiklerimi çizmiş oldum diyoruz arkadaşlar. Şu üstteki K'nın grafiğiydi. Şu alttan gelen ise L'nin grafiğiydi. Bu şekilde grafiklerimizi çizdik. Buradan da bir on puan cebimize indirdik. Hemen bir sonraki soruya doğru hareket edelim. Şimdi yanda verilen yükü basit makinelerden bir düzenek kurarak kuvvetten kazanç sağlayacak şekilde yukarı taşıyınız. Arkadaşlar şimdi inşaatlarda genelde makaralar kullanılır. Ee, bir palanga düzeneği kullanabiliriz burada. Bir çıkrık kullanabiliriz. Eğik düzlem, o da kuvvetten kazanç sağlar. Biraz zor olur burada. Ama bir palanga düzeneğiyle bu işi hallederiz diye düşünüyorum. Hemen şuraya bir palanga düzeneği kurmak istiyorum. Bir tane sabit makara yukarı taktım. Getirdim bir tane hareketli makara aşağı ve yükü hareketli makaraya taktım. İpi de aşağıdaki işçinin eline verdik. Şuradan getirdik, dolandırdık. Palanga düzeneğimi kurdum. Burada arkadaşlar iki kat kuvvetten kazanç var. İp aşağı yönlü olduğu zaman palangalarda makara sayısı kadar kuvvet kazancım vardı. Burada da iki tane makaram var. O zaman iki kat kuvvetten kazanç sağladık diyoruz. Burada kullanacağım düzeneğim palangalar. Palangalardan bir düzenek kurdum ve buradan on puanımı cebe indirdim. Hemen bir sonraki soruya doğru hareket edelim arkadaşlar. Gelsin beşinci soru. Aşağıda besin ağında bulunan K, L, M, N ve P canlıların örnekler veriniz. Arkadaşlar güneş ışığını kullanarak e, kimyasal bağ enerjisine çeviren, güneş ışığını kullanıp kimyasal bağ enerjisine çeviren üretici canlılar. Üretici canlıları kimlerdi arkadaşlar? Bitkiler, mavi yeşil algler, öglena, e, siyanobakteriler üretici canlılardı. K için bitki, bir ot yazabilirim. O zaman K benim için bir üretici ot diyorum. Bir ot ile beslenen, üreticiyle beslenen canlılar otçul canlılardır. L bir otçul canlı ve ben buna çekirge yazabilirim. Çekirge yazdım. M'de baktığım zaman bir otçul canlı, ona da bir tavşan yazabilirim. Tavşan da otçuldur arkadaşlar. N'ye geldiğim zaman bir otçulla beslenen bir etçil görüyorum. Buraya bir hepçil olan bir kuş yazabilirim. N kuş yazdım. Ee, sonuç olarak kuş çekirgeyi yer. Arkadaşlar tüm canlılar P'de toplandığına göre, tüm oklar P'ye geldiğine göre P bir çürükçüldür ve besin piramidinin her basamağında yer alırdı. P mantar ya da çürükçül bakteri olabilir. Ben P için mantar demek istiyorum. Mantar yazdım. Bu şekilde arkadaşlar on puanımı cebe indirdim. Her bir e, buradaki gösterilen K, L, M, N, P bir tane canlı yazdım. on puanımı cebe indirdim. Bir sonraki soruya doğru hareket edelim arkadaşlar.
Altıncı soruda arkadaşlar şöyle demiş. Yukarıda fotosentez için gerekli maddeler ve fotosentez sonucu oluşan maddeler gösterilmiştir. Buna göre K, L, M ve N'nin neler olduğunu ve canlılar için önemini yazınız arkadaşlar. Şimdi burada bir fotosentez görüyorum. Fotosentezde kullanılan maddelerimiz karbondioksit ve suydu. Ürün olarak da besin ve oksijen ortaya çıkıyordu. Şimdi bitkiye giren L. O zaman bu karbondioksit C O iki. Ne bu arkadaşlar? Karbondioksit. Karbondioksit. E şimdi bir içeri giren daha var. O da su arkadaşlar. H iki O. E, karbondioksit ve su içeri girer. Dışarı olarak besin ve oksijen çıkar buraya. Besin C altı H on iki O altı. Basit şeker glikoz denilebilir. Bunlar arkadaşlar oksijen sonucu üretilen e, maddelerdir diyoruz. Bir de oksijen üretiliyordu. O iki yazalım. Oksijen. Canlılar için önemi ise arkadaşlar besin ve oksijen üretmek. Hemen canlılar için önemi, canlılar için önemi besin ve oksijen üretir. Canlı için bir önem, e, önemi için bir tane önemini yazınız. Biz de bir önem yazdık. Besin ve oksijen üretmek. Biliyorsunuz canlılar oksijen varlığında besinleri parçalayarak enerji elde ederler. Bunlar olmazsa canlı yaşayamaz diyoruz. Hemen bir sonraki soruya doğru hareket edelim. Gelsin yeni sorumuz. Aşağıda iki deney düzeneği bulunmaktadır. Işık rengi dışındaki diğer tüm değişkenler aynı kabul edilecektir. Bu deney düzeneklerinde bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkenleri yazalım. Hemen yazalım. Biz bağımsız değişkenle başlarız daima. Bağımsız değişken, bağımlı değişken, kontrol edilen değişken, kontrol edilen değişken dedim. İki nokta üst üste hepsini yazalım. Bağımsız değişken arkadaşlar iki düzenek arasındaki fark bizim özgür irademizle değiştirmiş olduğumuz değişkene bağımsız değişken denir. İki düzeneğe baktığım zaman tek fark ne var? Işığın rengi. O zaman bağımsız değişkenim bu. Işığın rengi yazdım. Bağımlı değişken bundan etkilenen ışığın rengi değiştiğinde ne etkilenecek arkadaşlar? Fotosentez hızı değişecektir. O zaman bağımlı değişkenim fotosentez hızı diyorum. Fotosentez hızı arkadaşlar bağımlı değişken. Kontrol edilen değişken ise iki düzenekte aynı olan şeyler. Neler aynı arkadaşlar? Sıcaklık aynı mesela. Sıcaklık, özdeş bitkiler, özdeş bitki ve benzeri diyebiliriz arkadaşlar. Buradan da on puanımızı aldık. Yola devam. Hemen gelsin sekizinci sorumuz. sekizinci soruya baktığım zaman arkadaşlar aşağıda deney düzeneklerinde bulunan canlılardan hangisi daha uzun süre yaşar nedenini yazınız. Arkadaşlar baktığım zaman bir canlı yaşayabilmesi için besin ve oksijene ihtiyaç vardır. Bu fanuslara baktığım zaman şimdi birinci fanusumda işte ışık var.
Bitki var, fare ve arı var. İkinci fanusuma baktığım zaman ışık var, şapkalı mantar, fare var. Üçüncü düzeneğim karanlık ortamda. Hmm. Bu durumda karanlık ortamda fotosentez olmayacaktır. O zaman üçüncü canlı, üçüncü fanustaki canlı çok kısa sürede ölecektir. İkincisi de öyle. Çünkü neden? Şapkalı mantar fotosentez sonucu besin oksijen üretmeyecektir. Bu da öyle. O zaman en uzun süre birinci fanustaki canlı diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Birinci fanustaki canlı. Çünkü fotosentez sonucu besin ve oksijen üretecektir. Çünkü fotosentez sonucu fotosentez sonucu besin ve oksijen üretilecek. Oksijen üretilir. Evet, on puanımızı da cebimize aldık. Hemen bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Şu ana kadar seksen puanımı topladım. Bu soruyu da yaparsam arkadaşlar yüz puan, yirmi puanlık bir soru. Aşağıda bulunan madde döngüsünün adını yazarak nasıl gerçekleştiğini yazın. Şimdi ben madde döngüsüne baktığım zaman arkadaşlar burada şimşek görüyorum. Bir N harfi görüyorum arkadaşlar. Azotun sembolü neydi? Atmosferimizin yüzde yetmiş sekizini azot oluşturmaktadır. yüzde yirmi bir oksijen, yüzde biri diğer gazlardan oluşur. Bu azot yıldırım ve şimşeklerle toprağa düşer. Ne diyeceğiz? Öncelikle döngümüzün adı azot döngüsü arkadaşlar. Onu hemen yazalım. Azot döngüsü. Peki bu nasıl gerçekleşiyordu arkadaşlar? Azot toprağa yıldırım ve şimşeklerle düşer. Diyeceğiz ki yıldırım ve şimşeklerle yani azot toprağa iner. Toprağa iner. Arkadaşlar burada azot tutucu bakteriler azotu e, azotlu bileşiklere çevirerek bitkinin köküne verir. E, bitkiler bunu alıp yapısına katar ve bu <clears throat> bitkilerin yapısına katılan azotla beslenen diğer canlılar bunların yapısına katılır arkadaşlar. Yani e, baklagiller var. Bu azotu tutan e, bitkilerimiz. Baklagiller işte nohut, mercimek gibi, fasulye gibi baklagillerin kökünde bulunan azot tutucu bakteriler azotu tutup baklagilin köküne verir ve baklagillerle beslenen canlılar azotu vücuduna alır, yapısına katar. Peki azot tekrardan doğaya nasıl döner? Bunların atıklarıyla ve atıkları dışında kendileri öldükleri zaman toprağa düşer. Toprakta bulunan azot ayrıştırıcı bakteriler bu canlıyı ayrıştırarak azotun bir kısmını tekrardan bitkiye, bir kısmını da havaya tekrardan verir diyoruz arkadaşlar. O zaman burada kısaca şöyle bir şey yazabiliriz. Uzun uzun e, bilgisini arkadaşlar cevap anahtarına yazdım ama ne diyeceğiz? Toprağa indi. Burada azot tutucu bakteriler olacak. Azot tutucu bakteriler.
Bitkiye verecek. Bitki diğer canlılara verecek. Canlılar atıkları, atıkları ve ölüleri toprağa düştüğü zaman azot ayrıştırıcı bakterilere gidecek. Azot ayrıştırıcı bakteriler. Bu azot ayrıştırıcı bakteriler parçalayıp bir kısmını toprağa ve bir kısmını da havaya verecektir diyoruz arkadaşlar. Azot döngüsünü bu şekilde tamamlamış olduk. Videomu beğendiysen beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, Örnek Akademi'yi takip etmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda soru çözümünde, yazılıda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.